O dondum vallahi. Aa, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ay. <laughs> Oh. Ay. Şu anda öyle bir fırtına vardı ki arabanın üstüne çekim yaptım, dondum. Şu anda gördüğünüz gibi oh, şu anda köprünün üzerinden geçiyoruz. Ama inanın ki o otuz saniye kırk saniyelik görüntü beni bitirdi. Buz tuttum. Sadece onu söyleyeyim, buz tuttum. Dondum. İstanbul'a gelmeyenler, İstanbul'u merak edenler bu videoyu izler. En azından burayla ilgili en azından biraz bilgi sahibi olurlar. Çünkü herkes buraya gelebilecek diye bir şey yok. İnsanlar gerçekten gelemiyor. Ama gelemeyenler için özel hazırlanacak bir video bu. Şu anda Şehitler Köprüsü'nü geçiyoruz. Geçtik, köprü şu anda bitmek üzere. Oy oy oy, gördüğünüz gibi. Şu, bakın görüyor musunuz? Bu da şehitleri andıran bir görüntü. Bayağı yoğun bir trafik var. Köprü trafiği yoğun.
Arkadaşlar dışarı öyle bir soğuk. Öyle bir soğuk, aklınız hayaliniz durur. Yani ufak bir soğukluk yok. Gördüğünüz gibi orman içine binaları yerleştirmişler, villaları. Gördüğünüz gibi. Buralar hep ev yapılmış, hep. Eskiden buraların yüzde yetmişi ormandı. Ama maalesef villa yapılmış her yere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda dışarıyı çekiyorum. Burası köprüye yakın oturan ama denizi, bu çukurdaki evler denizi görmüyor. Ama normalde şu gördüğünüz yüksek binalar deniz manzaralı. Ee, burası zenginlerin oturduğu Etiler bölgesi. Bu gördüğünüz yerin altında e, bu binanın yaklaşık yedi ya da sekiz kat yerin altında olan bir bina. Burası önce otopark olarak bir kısmı yapıldı ama tabii alışveriş merkezi para büyük olunca e, ne yaptılar? Yani biraz daha otopark olarak değil de dükkan olarak ya da başka şey olarak kullanmak istedikleri yerler. Burası e, Zincirlikuyu olarak geçiyor. Yani diğer adı e, daha iyi bilesiniz diye Mecidiyeköy burası şu anda. Şişli tarafları. Genelde e, yurt dışından gelen insanlar bu bölgelere çok geliyorlar gezmeye. Alışveriş merkezleri var gördüğünüz gibi. Eskiden şu yüksek binaların yerinde Galatasaray Stadı vardı. Galatasaray Stadı'nı yıktılar. Ve şu anda oraya büyük büyük binalar koydular. Ve eğer hatırladıysanız buradan asansör düştü. on on iki kişi ölmüştü asansörde, işte bu binalardı. Giden insanlar gitti. Her şey boşmuş. Şu anda biz köprünün üstünde sayılırız. Yani şu anda burası yaklaşık yedi sekiz metre yükseklikte bir köprüdeyiz. Ee, biz binaların şu anda yarısını çek, yarısından itibaren görüyoruz. Çünkü alt tarafta da binalar var ama biz görmüyoruz. Mesela şöyle gösterebilirim. Bakın şu anda yukarıdayız biz.
Gördüğünüz gibi şurası neresidir? Çağlayan Adliyesi oluyor burası. İstanbul Adalet Sarayı. Metrobüs durağı bu bölge. Buradan metrobüs geçiyor. Yani hızlı otobüs gibi bir şey. Trafiğe girmeden direkt bu yan yoldan geçiyor. Evet, gördüğünüz gibi insanlar burada şu anda ne yapıyor? İnsanlar otobüs bekliyor. Gördüğünüz gibi yağmur hala var. Gerçekten İstanbul soğuk. Kıto sen neredesin? Kıto. Bak Kıto nerede? Kıto arabanın içinde İstanbul'a geldi Kıto. Kıto. İstanbul güzeli Kıto. Kıto. Kıto sen İstanbul'u mu seviyorsun? Ha, izliyor oğlum. İstanbul'u izliyor Kıto. Kıto. Şu anda Kıto İstanbul'u izliyor. Arkadaşlar. Şu anda ilerliyoruz. Sütlüce'ye geldik. Yaklaşık bir beş altı dakika videoyu durdurdum. Sütlüce yani şu anda e, trafik hala bitmedi. Devam ediyoruz. Şu anda Haliç Köprüsü'nün üzerine gelmek üzereyiz. Az kaldı. Şu anda Haliç Köprüsü'nün üzerindeyiz. Ee, gördüğünüz gibi kapatmışlar etrafı. Ama şu anda Kıto nerede? Arkadaşlar bakın Kıto'yu görüyor musunuz? Kıto soğuk havayı çok seviyor. Beyefendi. Kıto! Kıto buraya bak Kıto aşkım. Evet arkadaşlar, Haliç Köprüsü'nün şu anda üzerindeyiz. Gördüğünüz gibi.
Ve Kıtır'ın soğuk havayı çok seviyor. Kafasını içeri koyduğumuz zaman dili dışarıda. Evet. Haliç Köprüsü'nü devam ediyoruz. Şu karşı taraf gördüğünüz gibi Fatih oluyor. Çarşamba diye de geçiyor. Bazıları bilir bu bölge Çarşamba bölgesi olarak da geçiyor. Ee, Topkapı'ya yaklaşıyoruz şu anda. Bu yolun ortası metrobüs hala devam ediyor. Bakın metrobüs geçiyor şu anda. Gördüğünüz gibi metrobüsü merak edenler, soranlar oluyor. Bakın metrobüs. Onun yolu ayrı, trafiğe kalmıyor ve direkt gidiyor. Şu anda Bahçeli Evler, Yeni Bosna'ya doğru gidiyoruz. Bu videoyu bizim eve yaklaşana kadar devam ettireceğim. Görüyor musun ne kadar büyük bir bayrak asmışlar. Yani e, herhalde boyutu bayrağın, hani insanlar buradan pek belki kameradan çok belli etmiyor büyüklüğü ama en az e, on metre on beş metre kadar bir genişliği vardır. Burası Edirne Kapı Şehitliği'dir arkadaşlar. Ee, askerde şehit düşenler Allah rahmet eylesin buraya geliyor. Burada şehitlik olarak geçiyor. Ee, şu karşı taraf Turgut Özal, e, Süleyman Demirel. Bakın görüyor musun? Süleyman Demirel'in e, anıtı ve Turgut Özal'ın gördüğünüz gibi burada gömülüler onlar. Onlara da Allah rahmet eylesin. Seven var, sevmeyen var ama ölmüşler, Allah rahmet eylesin. Gördüğünüz gibi buralar biraz daha daha şehitlik, mezarlık, anıt gibi kıymetli yer, şeylerin olduğu yerde Topkapı olarak da geçiyor burası. Edirne Kapı Şehitliği olarak da geçiyor. Buradan sonra birazdan Cevizli Bağ'a gelmiş oluyoruz. Yaklaşık bir iki üç dakika sonra Cevizli Bağ'da olacağız. Şu anda Cevizli Bağ tarafındayız. Zeytinburnu'ya dönüş var buradan. Ay, yollar çok kalabalık. Oh, hem de aşırı derecede yollar kalabalık. Gördüğünüz gibi toz kapa, toz koparan Cevizli Bağ Zeytinburnu. Şu anda nereye doğru geldik? Burası Merter oluyor. Buradaki parkı yıkmışlar. Onun içine görüyorsunuz binalar yapıyorlar maalesef.
Bu yol Atatürk Havalimanı'na direkt gidiyor. Eskiden Atatürk Havalimanı bu tarafta ya. Yani bu yoldan geliniyordu. Bakırköy güzergahı. Şirin Evler, Bahçeli Evler, Büyükçekmece, Beylikdüzü. Ee, bu yol kullanılıyor. Bu yol Mimaroba, bu yoldan gidiliyor. Sefaköy. Yani bu güzergahta gidiyor. Tramvay gidiyor şu anda. Gördüğünüz gibi. Burası Merter tramvay durağı. Bir yandan güneş, bir yandan yağmur. Değişik bir şey bu ya. Küçük küçük yağmurlar yağıyor. Böyle büyük şakı şakı değil ama asıl fırtına yarın kopacakmış. Şu anda neredeyiz diye sorarsanız Bahçeli Evler ve Bakırköy'deyiz. Bu kim? Bu benim. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu çocuk kim? Hey beyefendi, sen ne yapıyorsun? Sen kimsin? Kıto. Kıto İstanbul'u sevdi mi Kıto? Kıto. Aşkım İstanbul'u sevdi mi? Öyle şu bir bak buraya hele. Bir, bir bak hele şu suratına bakayım. Bu suratına bakayım hele bir kadar çirkin. Şu anda burası neresi? Ee, Bahçeli Evler bölgesi. Gördüğün gibi şurası hastane. Medikal Park Hastanesi ve e, alışveriş merkezi var, Metropol. Kıto'nun tüylerinden görebilirseniz Kıto kafasını çekmiyor. Metropol alışveriş merkezi. Ara ara çocuklarımızı buraya getiriyoruz. Burada restoranlarda alışveriş bölgelerini geziyoruz. Şu anda nereye geldik? Şirin Evler'e gelmek üzereyiz.
Burası şu aşağının olduğu yer Bakırköy Ruh Hastalıkları Hastanesi'nin olduğu bölge. Burası camlar bir silsene. Ataköy. Gördüğünüz gibi bu bloklar Ataköy. Bizim evimiz tam bu Ataköy bloklarının karşısında. Şu anda Şirinevler'e gelmek üzereyiz. Gördüğünüz gibi burası Memorial. Burası Kanser Hastanesi. Daha önce burada alışveriş merkezi vardı. Alışveriş merkezini yıktılar, yerine Memorial'i yaptılar. Bu şekil şu anda Şirinevler üst geçidine geldik neredeyse. Şu anda Şirinevler'deyiz. Burası Şirinevler. Arkadaşlar. Burası Şirinevler Meydanı. Şu gördüğünüz caminin yan tarafı. Burası Şirinevler Meydanı. Bankamatiklerle tamamen burayı kapatmışlar. Gördüğünüz Şirinevler Meydanı bile artık görünmez hale gelmiş. Neredeyiz? Arkadaşlar beş yüz metre, altı yüz metre sonra evimizdeyiz. Geldik. Evet. Burası Şirinevler Cadde. Ve yan yol girişi gördüğünüz gibi. Ve az süre sonra evimizdeyiz. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.